Hayırlı sabahlar herkese. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Evet, ne görüyoruz burada? Yeşil kahve. Yeşil kahve. Gökçe kahve diyorlar, yeşil kahve. Gökçe kahve dünyada benzeri olmayan bir ürün. Dünyada. Neden? Çünkü bu kahvede aslan yelesi mantarı ekstraktı var. Beynin fonksiyonlarını artırır. Üzerlik ekstraktı var. Konuya odaklandırır. Laden gülü ekstraktı var. Mideyi korur. Mastik gam ekstraktı var. Mideyi korur. Çakşır kökü ekstraktı var. Sürekli kahve içenlerde kısırlık sorunu ortaya çıkabilir. Bunu önler. Evet. Muazzam bir ürün. Fakat bugün ne bahsedeceğiz? Alpha G P C. Alpha G P C. Alfa gliseril fosforil kolin. on üç bitki ekstraktı ve etken madde içerir. Etken maddelerden biri de bu yeşil kahvenin destilasyonlu ham halinde, kahvenin ham hali, destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktı. Bu ekstrakt içerir. Evet, Profesör Doktor Eriş Richard Kandel yeşil kahvenin konsantrasyonu yani ekstraktıyla yapmış olduğu deneylerde beyindeki sinir hücrelerini, nöronları yüzde yüz kırk üç daha fonksiyonel hale getirdiğini belgelemiştir. Yüzde yüz kırk üç. Yani beyniniz I Q'nuzu artırıyor. Hafızayı güçlendiriyor. Kayıt belleği güçlendiriyor. Bellek depolama, depolanan bilgileri aktarma vesaire vesaire. Profesör Doktor Richard Kandel yapmış olduğu bu araştırma dünya çapında bir buluş. iki bin yılında tıp Nobel ödülü almıştır. Kahvenin birleşimindeki nörofaktör ne yapıyor? Beyindeki bir enzim var. Brain Derived Neurotrophic Factor proteini. Gen de diyebiliriz, protein de diyebiliriz, enzim de diyebiliriz. Beyin, beyin kaynaklı nörotropik faktör, kısaca B D N F diyoruz. Bir gen. Ne işe yarıyor? Beyinde yeni sinir hücreleri üretiyor.
O sinir hücrelerini çoğaltıyor, geliştiriyor, değiştiriyor, dönüştürüyor, diğer hücrelerle bağlantı. Bir sinir hücresi beyinde on milyon diğer sinir hücrelerine bağlantı haline geliyor. Yani bir tane palamut, meşe, meşe palamutu ekiyorsunuz, koskoca bir çınar oluyor. Bu da işte beyindeki özel bir faktör bu. Nörotropik faktör, beyin kaynaklı bu gen veya protein veya enzim her neyse fark etmez. Ne yapıyor? Sinir hücrelerinin oluşumunu sağlıyor. Değiştiriyor, dönüştürüyor, geliştiriyor. Bir tohum ekiyor ve yayılıyor. on milyonlarca diğer hücrelerle bağlantı kuruyor, internet şebekesi gibi. Dünyada bütün internet şebekesi bir insan beyninin yaptığını yapacak kapasitede değil. Kullanabilirse tabii. Kullanamıyoruz. İşte bu yeşil kahvenin birleşimindeki etken madde e, no, nörofaktör denir. Bu buluşundan dolayı beyindeki bu geni güçlendiriyor, değiştiriyor, dönüştürüyor, daha faal hale getirdiği için yüzde yüz kırk üç tıp Nobel ödülü almıştır. Dünya çapında bir buluş. Evet, bu alpha G P C yeşil kahve nörofaktör içerir. Yeşil kahvenin nörofaktör. Yani beyni güçlendirici, tamir edici, yenileyici vesaire. Bir, iki, aslan yelesi mantarı içerir. Aslan yelesi mantarı. Um,